Canlar, herkese yeniden selamlar, sevgiler olsun. Biraz önce videomu kapatmıştım. Yeniden video başlatıyorum. O yüzden yeniden bir selam vereyim dedim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Günlerden cuma, pazar değil mi? Günlerden pazar. Kahvaltımızı yaptık arkadaşlar. Tepsiyi falan topladım. Henüz mutfak işlerine girişmedim.
Ya bir şey unuttum, bir şey unuttum.
Ama Aylin kahvaltıdan sonra babasına bir sürpriz hazırladı. Şöyle bir sürpriz yapmış. Babama sürpriz yapacağım anne dedi. Bakalım içinde ne var, babasına verecek şimdi. Hadi bakalım. Ben de merak ediyorum. Bu sürpriz neymiş? Bu kız da babasını ne kadar çok seviyormuş. <gasps> Ay neymiş bu?
Hadi baba.
<laughs>
Kızım ben böyle şeyler annenden görmedim ya.
Şöyle geçsene kızım.
Yani kızım ben böyle şeyler annenden görmedim, annenden. Bak bak.
<laughs>
Bak annesi gör bak. Görüyor musun bak böyle şeyler ben senden görmedim ya.
Ben sana zamanında az mı mektuplar yazdım ha?
İçinde bak var bir şey.
Çabuk al mektuplarını, ver mektuplarımı.
Bu ne? Oo bak gör bak bak bak.
Bak bak kalpler.
Bak. Ya bak.
Kız kıskandım.
Bak. Bak annesi öğren öğren.
Kıskandım. Bana niye yapmıyorsun?
Kızından öğren.
Ha?
He?
Kıskandım.
Kızından öğren. Ya bak benim bir tane kızım var bir tane. Ya. Ya. Görüyor musunuz bakın görüyor musunuz?
Ay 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 ay, Yakup'un da sarılışı bak.
Görüyor musunuz?
Kurban olurum.
Görüyor musunuz? Ya.
Şuraya benziyor.
Ya işte bak gör gör annesi gör.
Görüyorum görüyorum görüyorum. Kör değilim, görüyorum.
Dur bakalım.
Abi alayım mı?
Ya.
Aslında
Sen şu arkandaki kıskancı da görüyor musun?
hayır abi aldı. Abi aldı.
Bırak.
Tam bekle, çözsün abisi, bir kere çözsün.
Çocuk kalbimi koyayım içine vereyim. İçinde sağ kalsın.
Ne varmış başka, içinde bir şey var mı?
Ya.
Yok. Ondan sonrası bizim kızımla aramızda.
He.
Size giremezsiniz.
Kızın.
Ver şunu. Ver şunu.
Ay girmeyelim baba kızın arasına.
Üstüne Aylin Çavuş da yazacaktım, unuttum.
Bırakın.
Şuraya yatsın.
Bırak.
Gönderen Aylin Çavuş.
Alıcı Ali Çavuş.
Buraya da alıcı Ali Çavuş yazarsın.
Baba, baba postacı ya hadi.
Postacı.
Postacı.
Geliyor.
Ay.
Postacı Adem bir kutu badem.
Posta.
Bay bay.
Ya bak postam geldi gördün mü?
Acaba kim göndermiş?
Ya bak bak. Bak. Bak Yakup Efendi bak. Görüyor musun?
Hayır yapma.
Yakup da okula başlayınca yapar babası.
Ben
O da okula başlayacak seneye. O da yapacak değil mi oğlum? Ha, ha, küstü. Küstü işte, küstürdün.
sen demeseydin küsmeyecekti maalesef. Hemen bozdun aramızı.
Baba bak.
Bak rahat rahat.
Evet, ben bir kara kediyim. Hemen aranızı bozdum.
Evet, ruhsuz kadın.
Ruhsuz, <laughs> ruhsuz adamın ruhsuz eşiyim. <laughs>
Ruhsuz kadın seni.
Baba.
Ne yapalım?
Ay, ne yapayım? Körnen yatan şaşı kalkarmış.
Çantana koy. Belki ayrı yapıp yapmasın.
Ruhsuz adam.
Parçalar yoksa.
Ruhsuz adam diyorlar sana. Ruhsuz adamın ruhsuz eşiyim ben de.
Ruhsuz kadın.
<laughs> Canlar saat 1'e çeyrek var.
Baba bu arada
Bugün de öğlen ettik şimdi. Ben diyorum ki birazcık şu dışarıya güneş gelmiş. 5-10 dakika güneşte otursak mı?
Kahve yaparsa otururuz.
Yaparız canım. Kahve senin elinin kiri olsun. Kahve nedir ya? 2 dakikada yaparım. Şipşak hemen böyle.
Bol tükürüklü olsun.
<laughs> Bol köpüklü. Şimdi mutfağa geçtim. Her gün annemle içiyorduk kahvemizi. Bugün yani annem, abim, Ali, ben kalabalık içiyorduk her gün kahvemizi. Bugün tek içeceğiz. Onlar artık köyde içmişlerdir kahvelerini. Şimdi ev işi yapmayacağım. Çünkü Ali ile oturalım istiyoruz. Çocuklar şimdi öğlen güneşi ya. Çocuklar yolda oynamak istiyorlar. Bisiklet sürmek istiyorlar. O yüzden şimdi ben iş yapmak için içeriye geçersem çocukların başında kim duracak? Hazır dedim. Hava güzel, güneşli. Çocuklar sokakta oynasın. Yolda oyun oynasın. Çünkü hava belli de olmuyor. Belli de olmuyor hava. Şimdi biraz güneş açmış. Biraz sonra bir bakıyorsun hava kapanıyor. Bir rüzgar çıkıyor. Bir yağmur çıkıyor. Çocuklar yolda oyun oynayamıyorlar. O yüzden şu an güneş varken, güzel bir güneş varken dışarıda oturalım. Güneşlenelim. Güneşten vitaminimizi <laughs> yanlış mı söylüyorum? <laughs> Vitaminimizi alalım. Çocuklar da oynasınlar. İşleri de Ali gittikten sonra yaparım. Öyle düşündüm.
Su.
Su, su, su al anneciğim. Sürahiden doldur. Ben şundan doldur.
Yok ya. Şuradan doldururuz.
Onu zaten yeni doldurdum onu.
Tamam, ben buradan doldurayım.
İyi peki sen bilirsin.
Aytu'ya diyorum su getir. Şu bardakta getiriyor.
<laughs> Şunu şöyle koyayım. Bunu ocağa koyayım. Tamam, şurada dursun oğlum, temiz kalsın. Kahvem burada kaynaya dursun. Pişe dursun. Fincanlarımı hazırlayayım.
Şu tepsiyi görünce şimdi benim evimdeki tepsim geldi aklıma. Bir tane böyle tepsim var ya, aynı desen. Benimki kare, anneminki böyle dikdörtgen. Aynı desen takipçim göndermişti. Sağ olsun. Şimdi 42 gün mü oldu arkadaşlar? 43 gün mü oldu? Evimden uzağım. İnanın yani özlemiyor değilim. Evimi tabii ki de özlüyorum. Eşyalarım geliyor aklıma. Yani mutfaktakiler daha gelmedi ya. Şimdi bunu tepsiyi görünce benim evdeki tepsi geldi aklıma. Özlüyor insan ya. Yine de insan özlüyor. Bu arada ben makineyi çalıştırmamıştım. O yüzden şuradan yokmuş, neyse. Fincan altı farklı olacak, aman olsun, bir şey olmaz. Makineye çalıştırmadım. Dün makineye atmıştım fincanları. Daha çalıştırmadım. Birazdan şey yaparım artık. Öyle işte arkadaşlar. Ali yukarıya şey yapmıştı. Su tut sürdü. Aşağıdan akıyor diye. Gene de yani damla damla leğen koymuştum ben. Dün akşam bayağı bir yağmur hızlandı. Gideyim bir bakayım dedim akıma var mı diye. Baktım damla damla akıyor. Dedim bu damla damla birikir. Eşyaların altına doğru gider. Leğen koydum. Leğeni şöyle doldurmuş. Şu kadar doldurmuş leğeni. Sabaha kadar damlaya damlaya o kadar doldurmuş yani anlayacağınız. Neyse azıcık şey olsun. Bir tane naylon vardı. Büyük bir naylon. Hah tamam, ben onu nereye koydum diye düşünüp duruyordum. O naylonu eşyaların üzerine örteyim ama hepsini kaplamaz. Bir kısmını kapatır ancak. Olmazsa alalım. Hep takipçilerim sağ olsun yazmışlar ablalarım. Göknur naylon, büyük bir branda naylon al eşyalarının üzerine ört diye. Bir tane benim var naylonum. Bir mi iki mi naylon var, böyle yeni yatak almıştık ya, onların naylonlarını atmamıştım. İşte böyle bir şey üzerine kapatmaya falan diye lazım olur diye katlayıp çekyat altına koymuştum. Şimdi düşünüyorum kaç gündür Allah'ım. Şimdi oradan eşyalar geldi ya, her biri bir tarafta. Ben o naylonları nereye koydum? Eşyalar buraya geldiğinde bir poşetin içinde geçti onlar benim elime. Hatta annem sordu bu ne dedi. Ben de dedim ki yatakların naylonları dedim. Çocuklara yatak aldığımızda falan. Onların naylonları büyük büyük dedim. Büyük muşamba yani kalın lazım olur diye dedim, atmadım. Hani derler ya sakla zamanı gelir zamanı. Gerçekten doğru. Böyle her şeyi atmamak lazım aslında.
Ben o naylonları kaldırdım. Bir gün olur bir şeyin üzerini kapatmaya, örtmeye, bir şey için lazım olur dedim. O yüzden atmayıp çekyatın altına koymuştum. İşte o gün elime geçti evi taşıdığımızda. Poşetlerin içlerindekini yerleştiriyordum ya. O gün elime geçti. Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum ben o naylonları nereye koydum, nereye koydum? Aklıma geldi. Koyduğum yer aklıma geldi. Olmazsa şimdi şu kahveyi içelim. Ali işe gitmeden o naylonu çıkartayım. Eşyaların bir kısmının en azından bir çekyatların üstüne falan, yatakların çekyatların üzerine kapattırayım. Bu yağmurların biteceği yok. Daha ayın dün 18'iydi. Bugün 19'u değil mi? He. Bugün 19'u. 19'u ve 20'si için uyarı yapıldı. Sel olacak diye. Yani sel olacak ne? Sel olabilir. Sel uyarısı yapıldı. Allah korusun. Vallahi biz yani gerçekten ne kadar ben eşyamı düşünsem de aklımız çadırda kalanlarda. Allah yardımcısı olsun hepsinin. Hadi be, kaynamadı bir türlü bu da. Yani ne kadar olsa hani bazen böyle yazanlar oluyor işte, yok sen eşyanın derdini, millet çadırda yaşıyor, sen eşyanın derdine düşüyorsun. Tabii ki ben eşyamın derdine düşeceğim. Yani ne acayip yorumlar geliyor bazen. Vallahi anlamıyorum. Yani biz çadırdaki insanlar için elimizden sadece dua etmekten başka bir şey gelmiyor. Keşke yerimiz olsa da alsak hepsini bir yerlere yerleştirsek. Keşke olsa böyle evlerimiz olsa, barındıracak yerlerimiz olsa da biz de o çadırda yaşayan insanları alsak da yerleştirsek bir yerlere. Ama ne yapıyoruz? Allah'ım sen yardımcıları ol. Ya Rabbim sen yardım et o insanlara diye sadece dua edebiliyoruz. Bu kadar. Duadan başka elimizden bir şey gelmiyor. Rabbim de bu dualarımızı inşallah kabul eder. Rabbim onların yardımcısı olur inşallah. Kurban olduğum Allah'ım kulunu darda koymaz. Bak buraya döktüm işte. Bu cezveyle yapmayayım dedim ama öbür cezveyi göremedim. İlla bu cezveyle yaptığımda dökülüyor. Cezve alırken dikkat etmek lazım. Ağzı yuvarlak olan cezve almayacaksınız arkadaşlar. Bak döktüm işte. Şu kısmı var ya, şurası. Cezveni yakından göstereyim. Bakın bu cezve tombik cezve. Bir ara bu tombik cezveler çıktı. Modaydı. Millet aldı. Annem de almış. Ben almadım. Bu cezveler tombik, çok güzel görünüyor ama şu kısmı bak, şu şey kısmı, döktüğünüz yer ve akıttığınız yer ne kadar şey. Yani incecik. Bu normalde dışa doğru biraz çıkmış olacak ki kahveyi dökerken, koyarken fincana dökülmesine dökülüyor. Ne zaman bununla kahve yapsam illa dökülür. Demin de elime alırken dedim ki öbür cezve nerede acaba, bundan dökülür dedim. Öbür cezveyi göremedim. Bunu aldım, gene döküldü bak. Neyse. Artık.
Kahvemiz hazır. Biz kahvemizi içelim. Şöyle bir dışarı çıkalım, güneşlenelim.